Edremit severlere, bütün Edremitlere geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ben burada bizim maksadımız Edremit'in unutulan tatlılarını, unutulan lezzetlerini Cumhuriyet tadında sizlere tattırmak. Ben konunun muhatabını bırakıyorum Sayın Cumhur Bey'e. O size mutlaka bunların tarihçilerini de anlatacaktır.
Estağfurullah.
Tekrar hoş geldiniz diyorum, sefa geldiniz.
Değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Böyle tatlı bir etkinliğe. EDREMİTLİLER Dayanışma ve Kültür Derneği'nin böyle bir güzel etkinlikte bizleri, Edremitlileri, Edremit'i sevenleri, Edremit'te yaşayanları ve Edremit'e gönül verenleri buluşturduğu için her şeyden önce dernek başkanı Oya Hanım'a, yönetim kuruluna ve üyelerine çok teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun. Şimdi efendim bu her zaman bir tartışılan bir konu gibi görünüyor ama değildir. Edremitli olmak sadece nüfus kağıdında Edremit yazısı olmak anlamında değildir. Edremit'te doğmuş da olabilir. Daha sonra ailesiyle birlikte buraya göç etmiş de olabilir. Çoluğu çocuğu burada da büyümüş olabilir. Önemli olan o şehrin, yani Edremit'te nasıl bir bağı var? Tarihiyle, coğrafyasıyla, kültürel değerleriyle nasıl bir ilintisi var? Bu şehirle, bu Edremit'le bir gönül bağı var mı? Bir çocukları için, geleceği için veya planları için bir şeyler yapabiliyor mu? Emek veriyor mu? O zaman bu işler böyle olunca ne diyoruz hep beraber? Edremitliyiz. Dolayısıyla ben lafı fazla uzatmayayım. Gerçekten kısa bir dönem olmasına rağmen 3-4 senedir, kaç yıl oldu?
Biz 2017'de açıldık. Biz 2 senedir, evet.
2017. Bu kısa sürede belediye olsun, diğer sivil toplum kuruluşlarıyla birçok etkinliği oldu Edremitliler Dayanışma ve Kültür Derneği'nin. Özellikle MECİ etkinliklerinde son derece öne çıktılar ve verimli işler ortaya koydular. Ben tekrar Başkan Oya Hanım'a, dernek yönetim kurulu üyelerine, herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Tatlı kısmına gelince tabii ki bu uzmanlar hanımefendilerin işi. Bakalım neler varmış kendilerinden dinleyelim. Sağ ol.
Buranın en önemlisi Tıflı Paşa Murtaza Helvacıoğlu'nun bize hediyesi var. Edremit lokumu. Edremit lokumu 1775 yılından beri yapılıyor. Bütün Türkiye ve dünya piyasasına sunuluyor. Fakat farklı çevrelerde Hacı Şerif lokumu diye geçiyor. Esas Edremit lokumumuz.
Edremit helvamız. Bunlar hem Türkiye'de hem de dünyaca ünlü Edremit'ten çıkma. Lütfen şu tadacağınız olan bütün tatlılar Edremit'in tatlıları. Buyurun tadabilirsiniz. Bu arada herkes soruyor, ücretsizdir. Sadece tadım olarak yaptık. Tabii bağış yapmak isteyenler seve seve kabul edilir. Teşekkür ediyorum. Buyurun efendim. Evet, buyurun.
Balkona doğru geçiyoruz.
Evet.
Edremit ovaları, kardan soğuk suları. Edremit ovaları, kardan soğuk suları. Kızlar yemiş devşirir, gelince yaz ayları. Kızlar yemiş devşirir, gelince yaz ayları. Gidelim gidelim Edremit'e gidelim, gidelim gidelim Edremit'e gidelim. Soğuk sular başında günümüz güne değer. Soğuk sular başında günümüz güne değer.
Edremit dağlarında, martılar çaylarında. Edremit dağlarında, martılar çaylarında. Kızlar üzüm devşirir Edremit bağlarında. Kızlar üzüm devşirir Edremit bağlarında. Gidelim gidelim Edremit'e gidelim. Gidelim gidelim Edremit'e gidelim. Soğuk sular başında günümüz güne değer. Soğuk sular başında günümüz güne değer. Edremit'in çayları, coşkun akar suları. Edremit'in çayları, coşkun akar suları. Kış gelince dalından zeytin toplar kızları. Kış gelince dalından zeytin toplar kızları. Gidelim gidelim Edremit'e gidelim. Gidelim gidelim Edremit'e gidelim. Soğuk sular başında günümüz güne değer.
Edremit'in gelini kınalamış elini. Edremit'in gelini kınalamış elini. Sarmaya doyamadım o incecik belini. Hoştur cilvesi, cilvesi elmaslı fesi. Sarmaya doyamadım o incecik belini. Hoştur cilvesi, cilvesi elmaslı fesi. Edremit'in bağına duman çökmüş dağına. Edremit'in bağına duman çökmüş dağına. Huriler çadır kurmuş cennetin ayağına. Hoş.